Herkese merhaba. Bu bölümde sizlere Samsung A yirmi bir modelinde nasıl format atabileceğinizi anlatacağım. Bu işlemlerimi referans cihazım olan Samsung A on S modelinde gerçekleştireceğim. Siz kendi Samsung cep telefonunuza gönül rahatlığıyla bu işlem adımlarını uygulayabilirsiniz. Format işlemine geçmeden önce şunları belirtmek istiyorum. Eğer cihazınızda bir Gmail adresi kayıtlıysa bu Gmail adresinizi ayarlar bölümüne girip buradan hesaplar bölümüne tıklayıp buradan da kayıtlı Gmail'inizi ve Samsung hesabınızı kaldırmanızı öneririm. Gmail hesabınızı ve Samsung hesabınızı kaldırmadan telefonunuza format atarsanız açılış ekranında sizden bu iki hesabı da ister. Bu iki hesabı da bilmiyorsanız maalesef cihazınızı normal bir şekilde açamazsınız. Bu gibi durumlarla karşılaşmamak için ve sağlıklı format işlemi için buradaki hesapları kaldırıp format atmanız sizin için daha iyi olacak. Şimdi burada Samsung cep telefonu bulunuyor. Burada cihazımı kapatmak istediğimde eğer ekran kilidi varsa sizden bu ekran kilidini ister. Kapatmaya izin vermez. Şimdi bunu nasıl kapatabiliriz ve format ekranını açabiliriz? Hem bunu da göstermiş olayım. Hem bunun sonucunda da cihazımıza format atmış olalım. Burada öncelikle bir bilgisayara ihtiyacımız var. U S B kablosuyla telefonumuzu bilgisayara bağlıyorum. Evet, burada telefonum şarj olduğunu gösterdikten sonra ses kısmı ve telefonu açma kapama tuşlarına aynı anda basılı tutuyorum. Evet, telefonum kapandıktan sonra hemen ses kısmadan parmağımı çekip ses yükseltmeye basılı tutuyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi format menülerinden alışık olduğunuz bir ekran bizleri karşılıyor. Şimdi bilgisayarın bağlantısını sökebilirim artık cihazın. Burada ses kısmı tuşuyla Wipe Data Factory Reset bölümüne geliyorum. Burada telefonu açma kapama tuşuyla bir kez onaylıyorum. Yine aynı şekilde ses kısmı tuşuyla fabrika verilerini sıfırla veya Yes butonuna geliyorum. Burada telefonu açma kapama tuşuyla bir kez onaylıyorum. Evet, burada en başta bulunan Reboot System Now bölümünde telefonu açma kapama tuşuyla yine onaylıyorum. Evet, şu an cihazım açıldı. Yaklaşık beş dakika gibi bir süre geçti. Bu süre sonunda bu şekilde başlangıç ekranı bizleri karşılıyor. Bu ekranda başlat butonuna tıklayıp buradaki başlangıç ayarlarını yapıp cihazınızı sıfırlanmış bir şekilde gönül rahatlığıyla kullanabiliyor olacaksınız. Bu işlemleri yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu ve benzeri videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.